Aman diyeyim oğlum korsan yo yeah. Yüzümüzü kara çıkartma yo yeah. Ferhat abiye yalvar yakar kayıt yaptırdık. Gözünü seveyim yo yeah. on bin dolar para verdim gecesine. Oğlum Bulut. Bunlar Büyükler Ligi yo yeah. Bizi yerler, şu arabalara bak. Abi bunlar ne böyle yo yeah. Üf yo yeah. Park yeri bile yok abi. Önemli değil yo yeah. Şöyle bırakalım. Nasıl olsa villanın önü boş. Gel bakalım korsan yo yeah. Oradakine bir tane korsan ölür var ya. Esprim nasıl Bulut yo yeah. İsmini böyle yaptım yo yeah. Korsan. Sana bir tane korsam maçı kaybedersin, olsa bile dakika doksan yo yeah. Aşırı akıllısın abi yo yeah. Çok güzel olmuş abi yo yeah. Acayip heyecanlıyım abi yo yeah.
Ne diyorsunuz lan siz? Ne diyorsunuz? Bana dövüşecek rakip verin insanlar. Kana susadım lan ben. Kana susadım. Bana dövüşecek rakip lazım.
Gel bakalım Bulut yo yeah. Alalım şunu şuradan. Korsan gel bakayım oğlum. Canavar ha, canavar. Rah! Hadi gidelim Bulut yo yeah. Vay be. Sayende Büyükler Ligi'ndeyiz Korsan yo yeah. Geçen haftaki dövüşlerde efsane oldun. Aktın fırtına gibi estin. Ferhat abinin dikkatini çektin yo yeah. Şuradan geçelim. Selamun aleyküm yo yeah. Ferhat abi bizi bekliyordu. Köpek dövüşüne geldik biz. Yo yeah. Ha? Bunlar kim lan Tuncer? Ha? Oğlum siz çapulcusunuz, ayak takımısınız, it kopuksunuz lan. Böyle lüks bir yerde ne işiniz var? Öyle deme abi yo yeah. Bizi Ferhat abi. Ferhat abi mi? Ferhat abi kim lan? Ha, tanımıyoruz biz öyle birini. Tuncer. Oğlum bunlar kafalarına mı sıktıracak lan? Gel hele bir mesele var galiba. Siz ne istiyorsunuz lan? Abi bizi yanlış anladınız yo yeah. Ferhat abi diyoruz, Ferhat abi. Buranın işletmecisi. Ha? Ferhat abi. Abi adamlar sıkıntı çıkartıyor yo yeah.
Neredesiniz oğlum siz? Neredesiniz lan? Şş, tamam Tuncer, Kenan yerlerinize geçin tamam.
Peki patron.
Neredesiniz oğlum siz? Neredesiniz? Yarım saattir sizi bekliyorum lan. Güzel getirmişsiniz pitbull'u. Şş, bana bakın lan. Doğru düzgün verdiniz değil mi dozunu?
Verdik abi. Vermez olur muyuz yo yeah. Abi adamlarına bizi söylemedin mi ya? Harcayacaklardı bizi.
Kes lan sesini. Unutmuş olabiliriz, ne var yani? Neyse. Siz aptallar doğru düzgün doz ayarlayamamışsınızdır. Dur ben şuna bir tane... Yanlış oldu hep. Ee, tekme değil abi.
Oğlum şu iğneyiz. İğne... Ferhat da kötü yola düştü. Evet, hayvanlara tekme atıyorum. Neden olmasın? La oğlum. La G T A beş. G T A beş senin. <laughs> Bir giriş yapalım arkadaşlar. Oğlum şunu lan şunu sokar mısın canım? Canım. Anlaşıldı arkadaşlar, evet bunu sokamayacağız. Aha, G T A beşin azizliği. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Çünkü bugün Yovyalı sahipler bir üst lige çıktılar ve gördüğünüz gibi lüks havuzlu bir villanın önündeyiz arkadaşlar. Korsanı da yanında getirdi Yovyalı sahipler. Bugün Korsanı burada büyük ve tehlikeli bir hayvanla dövüştürmeyi planlıyorlar. Arkadaşlar bu zamana kadar gördüğünüz bütün rakipleri unutun. Çünkü bugün seriye öyle bir hayvan geliyor ki maalesef ki çok tatsız şeyler yaşanacak. Bakalım neler olacak. Ha bu arada ciddi ciddi bu haftayı da Pitbull'un haftası ilan edeceğim gibi duruyor. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Yarın da Pitbull'un hayatı gelsin mi? Diğer serileri bekleyenler şu an bana acayip <laughs> sövüyorlar falan. Oğlum ben de yapmak istiyorum da işte gerçek hayat serileri değil de Pitbull'un hayatı yapasım geliyor. Arkadaşlar ne diyorsunuz? <laughs> Şayet istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarda destek olun, ne olur yardımınıza <laughs> ihtiyacım var. Hadi izleyip görelim. Sniper tutup vurduruyorlarmış beni. Neyse. <clears throat> Olmaz öyle şey değil mi? Yapmayın oğlum, sakin ol. Tamam, gelecek gerçek hayatta. Hadi bakalım arkadaşlar. Şaka bir yana. Videoya geçelim. Bayanlar, baylar, hoş geldiniz. Gelin lan iki tane sığır. Bayanlar, baylar, saygıdeğer seçkin ve elit misafirlerim. Hepiniz zengin, lüks ve şatafatlı villalarınızdan çıkıp bu akşamki dövüşü görmeye geldiniz. Size söz verdiğim gibi yavru bir pitbull getirdim. Yavru dövüşü izlemek istiyordunuz, yavru dövüşü izleyeceksiniz.
Vay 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 vay, Bulut, kodamanlara bak yovuya. Zengin zengin adamlar hepsi, zengin zengin kadınlar. Taktıkları kolyelere, küpelere bak Bulut. Bunları soysak zengin oluruz yovuya. Acayip büyük ligdeyiz. Abi ligini migini bilmem de karşıdaki hayvan çok büyük yovuya. Bizim korsan bunu dövebilecek mi yovuya? Abi ben hayatımda böyle pitbull rengi görmedim abi yovuya. Yani baksana. Aynen abi o dediğinden yovuya. Abi baksana. Hayatımda böyle bir şey görmedim yovuya. Ama abi yani bizimki yavru, bu yavru değil yovuya, nasıl olacak?
Ve tamamdır. Herkes ödemesini yapmış. Kontrollerimi gerçekleştirdim. Bitcoin hesabımıza gösterdiğiniz teveccühten dolayı teşekkürler.
Ney? Oğlum o da yavru lan. Daha dokuz aylık bebek sayılır oğlum lan. Öyle büyük göründüğüne bakma.
Ne? dokuz aylık mı yok? Yeah. Abi biz çok sokak dövüşlerine katıldık abi yok. Yeah. Ben bu kadar büyük dokuz aylık görmedim abi yok. Yeah. Yalan söylüyor olmasın abi yok. Yeah sahibi. Höst lan höst ayı. Senin karşında kim var sanıyorsun ha? Ben ünlü inşaatçı Cengiz Can evinden. Anlıyor musun? Benim yaptığım inşaatlar gökdelenler yüz katlı. Yalana ihtiyacım mı var lan? Hobisine köpek dövüştürüyorum.
Cengiz abi, Cengiz abi lütfen sinirlenme, sakin ol. Bu dangalaklar ne dediklerini bilmiyorlar. Oğlum kendinizi vurdurtacağınız mı lan? Buradaki herkes ya mafya ya zengin ya iş adamı ya kumarcı. Oğlum büyükler ligindesiniz, ona göre oynayın. O da bir yavru hayvan, uzatma.
Ee, özür dilerim abi yok ya, bilmiyordum abi yok ya. Abi bu, bu yavru normal yavru değil yok ya. Ne fark eder yok ya. Kralı gelsin. Benim korsanım yok edecek yok ya. Gel korsan. Seni şöyle bir korsam sen bunları yok edeceksin. Emin misin abi yok yeah. Tehlikeli görünüyor abi yok yeah. dokuz aylık yavruyu görmedin mi abi? Bizimki diğer yok yeah.
Şşş, bana bakın lan. İlacı zamanında verdik değil mi? Siz de bir önceki dozu düzgün verdiniz. Oğlum bakın, bu godamanları ütmek için bugün buraya toplandık. Ben bu küçük yavruya bahis oynadım. Tamı tamına beş milyon dolar bastım. Bana bakın lan. Gözleri falan kırmızıya dönmüş bu hayvanın. İnşallah dozu düzgün vermişsinizdir de karşıdaki köpeği yener. Böylelikle ben de zengin olurum. Toplamda yirmi beş milyon dolar kazanacağım. beş katı ödüyor çünkü. Şayet dediğiniz gibi bu köpek iyi dövüşçüyse siz de zengin olacaksınız bugün. Birer milyon dolar alacaksınız.
Bir milyon dolar mı yok yeah. Doğruyu söylüyorum Ferhat abi yok yeah. Bu bir canavar yok yeah. Korsan oğlum, canavarlığını göster.
Bana rakip verin. Rakip istiyorum. Rakip. Vay. Hırçın. Saldırgan. Güzel güzel. Aferin lan. Kedi olalı bir fare tuttunuz ha. Bayanlar baylar. Arenaların aranan yüzü. Cengiz abinin efsane köpeği. Daha önce hiç maç kaybetmemiş. Efsaneler efsanesi. Vahşi Pitbull sarı ölüm. Küçük Pitbull korsana karşı. Sarı ölüm, sarı ölüm, sarı ölüm, sarı ölüm. Yok edecek eminiz. Abi ben Hindistan'dan geliyorum. Sarı ölüm acımayacak abi. Küçücük hayvanla nasıl dövüşecek yani sarıyla abi.
Abi ben risk seviyorum. O yüzden küçüğe bir milyon dolar oynadım.
Risk mi seviyorsun? Ulan nereden tuttun da gittin küçücük hayvana bahis oynayacak. Zengin çocuğu değilmiş de alay garip.
Bayanlar baylar, hazırsanız maç birazdan başlayacak. Köpek sahipleri köpeklerine talimat versin ve köpekler dövüşmeye başlasın. Arenamızda kural mural yok. Rakip hayvan ölene kadar devam.
Ölene kadar devam mı? Yok yeah. Ne diyor bu abi? Yok yeah. Ölene kadar diyor yok yeah. E daha iyi Bulut. Biz de bunu istemiyor muyuz? Yok yeah. Korsan bunu yesin ki bir milyon doların sahibi olalım. Hem de ağzına bir kan tadı değsin aslanımın. İleride daha çok dövüşecek korsanı. Abi İnşallah bizimkini çerez yapmaz. Yo yeah. Ben bu hayvandan korktum. Yo yeah. Korsan ölme lan.
Merak etme. Bana hiçbir şey yapamaz. Hazırım. Gel lan buraya sarı ölüm. Seni gerçek ölümle tanıştırayım. O da korsan.
Sen keyif sigaranı iç sahip ve gerisini düşünme. Sanırım yağmur yağacak. Bugün senin şanssız günün ufaklık. Yağmur senin için son kez yağacak. Çünkü sarı ölüm senin için geldi.
Anca artistlik yaparsın sarı ölüm. Senin olacağın tek ölüm kendi ölümün olacak bugün. Gel lan gel. Acayip hazırım gel. Havlayıp durma. Benim adım Korsan lan. Arenalar Fatihi Terminatör'ün oğluyum ben. Bendeki güç hiçbir hayvanda yok. Sen beni durdurabileceğini mi sandın? İnanılır gibi değil sayın seyirciler. Küçük Pitbull Korsan resmen sarı ölümü dövüyor. Daha önceden bu görülmüş şey değil. <laughs> Allah Allah. Nasıl dövüyor lan? Aferin lan. Aferin size salaklar. Bir işi düzgün başarmışsınız. Sarı Pitbull resmen dayak yiyor. Sarı ölümün başı dertte.
Ne demiştim sana Bulut? Gördün mü? Gönlünü ferah tut. Yavru Pitbull Korsan! Saldır oğlum saldır! Yok et onu yovi. Lan babasını dövdü. Koca koca pitbullları dövdü. Ne sandın Bulut? Yok edecek demedim mi? Abi haklısın, yok ediyor da yovi. Ne bileyim. Garip değil mi abi yovi? Sarı pitbull hiç karşılık vermedi yovi. Abi sahibi de çok rahat yovi. Rahat değil oğlum. Çaresiz çaresiz. Ferhat abi gördün mü yovi? Korsan efsane demiştim sana.
Yiyeceğim lan seni, yiyeceğim. Bana rakip lazımdı zaten. Çekil lan insan. Yiyeceğim. Çekilin lan. Lan yavaş ol. Alayınızı yerim lan. Alayınızı.
Bu bana rakip değil. Öldü bu. Sıradakini getirin. Yedim. Evet yedin ama ayvayı yedin. Yağmur yağmaya başladı. Yani senin ölüm vaktin geldi. Bulutlar bile senin için ağlıyor küçük. Artık oyun bitti. Bitti. Lan ne oluyor? E, İnanılır gibi değil. Sayın seyirciler, sarı ölüm ayağa kalktı. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aptallar, neyi yanlış yaptınız lan?
Abi hiçbir şey yanlış yapmadık yo ya. Ne oluyor ben de anlamadım yo ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben anladım abi yo ya. Abi sarı pitbull resmen bizimkiyle alay etti yo ya. Bizimkini küçük görüp önce saldırmasına izin verdi. Şimdi de onunla oynuyor abi yo ya. Öldürecek bizim köpeği. Ne oldu Ferhat? Planın işe yaramadı mı? Bugün soyamayacak mısın beni?
A- anlamadım Cen- Cengiz Bey. Anlamadım. Nasıl yani?
O kadar bina dikiyorum lan ben. Senin gibi bir tane sığıra mı yenileceğim? Yaptığım planı anladım Ferhat. Boşa uğraşma. Bu köpeği tezgahladın. İlaçlı köpek ama atladığım bir şey var. Sarı ölümün gözlerini gördün mü? A- aman Allah'ım. Onlar da kırmızı. Bulut. Adam da hile yapmış. Ya. Üzgünüm ufaklık. Artık hayata bay bay demenin vakti geldi. Sarı ölümün seni ölümle tanıştırma vakti. İyi direndin, takdir ettim. İlacın etkisi sende de işe yaramış ama benim gibi ölüm makinası bir pitbull'un karşısında hiçbir şeysin. Ve sarı ölüm bir köpeğin daha ölümü oldu. Ferhat, bu kaybettiğin üçüncü beş milyon dolar. Bu gidişle batacaksın. Boşuna uğraşma. Sarı ölümü asla yenemezsin. Onu hiçbir köpek yenemez. Rahmetliye yazık oldu. Güzel bir pitbull'a benziyordu. Anonsu geç Ferhat.
Nasıl lan, nasıl? Üç kere kaybettim toplamda bu adama. Ulan, ulan Terminatör'den dolayı sana güvendim. Bana düzgün hayvanlar getirdin diye sana güvendim. Bu sefer bunu yeneceğim diye garanti görüyordum kendimi. Lan salak herif. Kazanan Sarı ölüm.
Yürü abi yürü Yovya, yürü yürü yürü. Kaçalım abi kaçalım. Ferhat bizi yakalarsa var ya öldürür abi Yovya. Kaç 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 kaç. Abi çok sinirli bize, kaç.
Ve yine Cengiz Bey'in köpeği kazanıyor.
Ulan ne biçim bir köpeksin sen. Bu cenaze ettiğin üçüncü köpek. Beni kimse yenemez. Ben durdurulamazım. Henüz dokuz aylığım ama kaybettiğim tek maç bile yok. Aa, aman Allah'ım. Ömrümde Terminatör'den sonra gördüğüm en vahşi hayvan. Bayanlar baylar, gecenin sonuna geldik. Oğlum şunu da çöpe atın. Ortalıktan kaybolalım. Başka bir villada görüşmek üzere bayanlar baylar. Belki burada yaparız yine. Bakarız ona, lakin gidelim, yağmur yağıyor. Ulan. Nerede lan onlar? Neredeler? O aptalları bana bulun. Onlar yüzünden bugün beş milyon dolar kaybettim. Ay hemen eve gitmem lazım hemen. Ay yağmurlu havaları hiç sevmiyorum ya. Kürküm battı resmen. Ay koş kızım koş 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 Sefto. Öleceğim ya resmen. Yağmurdan öleceğim ya. Ay. O ne ya? Ay. Orada bir hayvan cesedi var. Ay bu köpek. Ay. Merhaba, yaşıyor musun? Aa. Bu bu ko- korsan. Terminatörün oğlu bu. Ko- korsan. Korsan ölmüş. Aman Allah'ım. Terminatör'e haber vermem lazım. Ay, yaşıyor mu acaba ya? Yanlış mı gördüm? Ay. Ay ölmüş. Ölmüş. Ge- gerçekten ölmüş. Korsan ölmüş. Ama nasıl?
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu da geride bıraktık. Ve bugün seriye öyle bir psikopat geldi ki arkadaşlar, bu zamana kadar onun gibi bir köpek görmedik. dokuz aylık olmasına rağmen, henüz yavru olmasına rağmen kocaman bir şeydi, devasaydı ve arkadaşlar maalesef ki isminin hakkını vermiş gibi görünüyor. Videonun sonunda gördüğünüz gibi Sefto korsanı buldu, lakin öldüğünü söylüyor. Arkadaşlar sanırım korsan gerçekten öldü bu sefer. Bakalım Terminator bu haberi duyunca ne yapacak? Gördüğünüz gibi gözünden sakındığı yavrusu Yovyalı sahiplerin gazabına uğradı ve maalesef ki hayatını kaybetti. Bakalım bizi bundan sonra neler bekliyor? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce neler olacak? Terminator yavrusunun öldüğünü öğrenince ne yapacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Birazcık üzücü bir bölümdü ama aynı zamanda aksiyonluydu da. Şayet keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Fikirlerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kaçtılar sahip. İkisi kaçtı.
Biri hala burada. İsterseniz dövebilirim. Emredin yeter sahip. Bu köpeği dövebilirim.
Oğlum, bu köpek dediğin senin baban. Terminatör. Korsan beni hatırlamıyor musun o? Oğlum benim. Beni bunlara mı tercih ediyorsun korsan? Sana ilaç vermiş olabilirler ama içeridesin korsan, biliyorum. Diren. Hadi gel beraber kaçalım.
Sen kimsin bilmiyorum. Ben kimim onu da bilmiyorum. Tek bildiğim şey var. Bütün köpekleri dövmek istiyorum. Hepsini dövmek istiyorum. Acayip açım. Aç.
Oğlum. İnanamıyorum. Korsan. Korsanı bana karşı doldurdular. İlaçla aklını zehirlediler. Oğlum. Sevimli oğlum beni hatırlamıyor. Hatırlamıyor.